Merhaba arkadaşlar, bugün kim var?
Merhaba arkadaşlar, ben
Ben yok çünkü.
Ben Göktürk.
Ben orospu.
Ne diyorsun?
<laughs>
Evet, bugün Valorant'a gireceğiz arkadaşlar.
Ne yapayım?
Ay ben. Şuna bir tıklayamadım.
Tamam hocam.
Şuna bir tıklayamadım.
Arkadaşlar bu arada ilk şeyimiz olacak. Canlı yayınımız olacak.
Evet, iyi canlı yayınımız ve ben de onun yanında deneyeceğim. Deneyeceğim. Oğlum yemek mi tadı? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet. <laughs>
Kaldığımız yerden. Aha başlıyor.
sıfır iki iki çevrim içi. Arkadaşlar bu, bu arada annem birlikte şey.
Bir izleyici. Yuppi.
Şimdi arkadaşlar e, isterseniz e, annem birlikte V S atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şimdi bir ilk önce bir tam gaz gerek.
Ve tam gaz.
Ama bir dakika, kendi şeyimizi kapatalım da. Tamam. Arkadaşlar isterseniz ben şimdi dediğim gibi benimle V S atabilirsiniz. Ya da benle şey
Arkadaş.
oyun oynayabilirsiniz ya da bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Tamamdır. Şimdi
Oyunu başlıyoruz.
geçiyoruz.
Geç.
Lan.
Kim izliyor?
Ha, ananı ya. Ben şeye girdim yanlışlıkla. <laughs>
Kim olsa savaşırım. Herkesle savaşırım.
Birisi bizi mi izliyor hala?
Hani izliyorum. Hayır.
Daha bir izleyici var dedi ya.
Evet, hayır. Hani izliyorum işte. Hani izledim.
Gizlenerek gidip hepsini öldürsem daha kolay. Çok karıştırmaya gerek yok.
Karşılaşmalar. Arkadaşlar bir.
Karşılaşma bulundu.
Ya ben what? Ah, what the sigma?
Kim olsa savaşır. Herkesle savaşır.
Selam chat. Ay. Herkese selam.
Ben Ahada.
Açtı mı belli değil.
<laughs> O bir yüz kırk dokuz var.
Oo, tamam.
Onlardan daha güçlü.
Tamam abi, sıkıntımız yok. Harikayız. Bu şaka şaka. Şaka şaka.
Evet arkadaşlar, bu, bu bizim ilk, ilk deneyimimiz.
Şu Çin olaylarından önce bu mahalle çok daha güzel.
Sese bak.
Ne alacaksınız Okyanus Bey?
E, yanlış alıyorum. Abi.
Fake at. Fake at derken
Fake atarken
fake mi atıyor zaten?
Hadi hadi hadi.
bu da.
Hadi. Ne oluyor be? Bismillahirrahmanirrahim.
Ben kaçar.
Ben kaçar.
Arkadaşlar şey çok kötü ya. Arkadaşlar internetim acayip kötü oldu.
Görüş sağ.
Ya vuramıyorum ki ben hemen.
E, e ölmesi gerekmiyor mu?
Hadi hadi hadi.
Abi gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ben böyle şey.
Rüzgar güçlü, önümüz açık. Hadi yap şovunu Jet.
Abi ya.
Oğlum bayağı iyi laflar söylüyor onlar.
Harika. Hiç bok alamıyorum. Arkadaşlar bu arada internetim çok kötü gerçekten. Harika kötü yani.
Ondan dolayı da özür dileriz.
Aynen. Şu an ben e, kendi he- evimde değilim. O yüzden de biraz kötüyüm.
Oğlum çok şey lan. Kasıyor lan. Bayağı bir kasıyor.
Kaçınılmaz.
Spike yerleştirildi.
Biz mi yerleştirdik? Yok karşı takım.
Kaçtık mı şimdi?
Düşman yerde. Dolduruyorum. Üçü yerde. Kızdım ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki sıfır oldu. Bu arada çok ses var ha.
Savaşmayı bırak. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Oo, her şey olabiliyor oğlum.
O iyi lan. Oğlum çok şey lan. Kasıyor lan. Arkadaşlar bu arada ben biraz hastayım. O yüzden de şey yapamıyorum.
Dolduruyorum.
Fazla konuşamıyorum. Anladım.
Oo, biraz on yedi geliyor lan.
Ne?
Birazdan saat on yediye geliyor. Birazdan saat on yediye geliyor.
Ayakta kalan
Çok mu ses açık?
Güzel ses.
Ben kaçar.
Spike yerleştirildi.
Al işte ya.
Patlayacak. Ya adam bot ya. Adam Vuramıyor.
Adam bot ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Paralar diyor ya.
Dolduruyorum.
Ya ben senin şey...
B'de düşman var. Dolduruyorum.
Tam vuracaktım ya.
Görevin daha bitmedi.
Aha! Canlandırdı lan, lan beni. Am.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim hazır.
dört sıfır. Son turları lan adam.
Taraf, Taraf değiştiriliyor.
Tamam,
Son sayı.
Son sayı.
Spike bende.
Hadi vakit daralıyor. Biri bunu alabilir mi?
Biri bunu alabilir mi?
Hayır. <laughs> Sapla.
Teçhizat lazım.
Sapla evet. Sapla kardeş. Ne oluyor?
Niye lan?
Bu da aksesuar takı.
Evet. Orada aksesuar vardı. Bakalım. Ha lan. Ha.
Yaraları sarın.
Bunu mu istiyorsunuz?
Oyun.
Allah.
Ne oluyor be?
Silindi.
Yavaş yavaş, sakin sakin oğlum.
Gidiyorum.
Gel.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman.
Son bir.
Hızlı hızlı.
Bir dakika.
Senin için.
Kimse yok.
Kazandık.
Allah'a şükür. Bir kere kazandık.
Kötüye de bir şey oluyormuş demek.
Bir şey oluyormuş demek ki.
Arkadaşlar bir dakika hemen hızlı.
Burası.
Geri geldik.
Dolduruyorum.
Geri geldi.
Hadi hadi hadi.
Alamam. Şunu satsam. Ne oluyor ya daha bir dur.
Yem.
Ya oğlum vuramadım lan niye?
Gidiyorum.
Aldım
Valla iki kişi varmış lan.
Sıkıntı.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman kazandınız ya.
Tamam güzel kazandım.
Yani herhalde. Silah arkası Spike'ler. Bizim takımda.
Aa, şurada şu. Chico.
Hadi.
Headshot. Headshot.
Ben neler gördüm geçirdim bilemezler.
Hadi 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 hadi.
Tamam be hadi hadi ama.
Yay. Vandal aldım.
Vandal.
Vandal. Vandal ama.
Ben kaçar.
Hangi ya? Hangi Vandal? Üstüne çökmeyeceğim seni. Ses vermeyeceğim böyle, tamam mı?
İleriyi tarıyorum.
Adam orada, tamam. Ah. Kaç kişi geldi lan bunlar?
Hiç hoşuma, Hiç hoşuma gitmedi.
Oo. Yatırdı var ya.
Hadi hadi hadi.
Yat lan aşağı.
Ben kaçar.
Ölüyorum burada yani. Ölüyorum.
Hızlı hızlı.
Cevapsız sesler ama. Aha.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Şimdi, aa, orada orada.
Hızlı hızlı.
Bir düşman, Bir düşman kaldı.
Bir düşman var.
Ben kaçar.
Burada.
dört üç oldu.
Comeback atıyor.
Aynen.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin. Ben kaçar. Unutma.
Şerif alacağım. Şerif alacağım. Ha ha. Hu hu.
Şurada aksesuar takılı. App dokuz yazıyor.
Çok eğleneceğiz.
Hı hı, çok eğlenceli. Abi bu bizdeymiş Spike.
Allah Allah.
Spike Brawl Stars'ta olan.
Hayır ya. Hayır.
Oğlum biz bir de başlıyoruz ya. Oğlum, oğlum tek, tek hesaplaşma oynuyoruz.
Tek hesaplaşma. <laughs>
Tek tek kaldı diyor.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. İki kişi mi kaldık, kaybettik.
Allah. Götüm kaşınıyor.
Allah.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Haydi. Haydi. Amına.
Burası. Burası. Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan.
Ulan hocam.
İyi savaştı.
Hocam.
Yük kalmadı. Ah. Görevin daha bitmedi.
Tamam.
Hiç hoşuma gitmedi.
Hadi.
Üçü yerde.
Come back.
Comeback. dört dört. Ama böyle bir kay kaybedeceğiz sanmıyorum.
Kazanan alır.
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Teçhizat lazım.
Oran kırk üç lan. on yediye geliyor.
Teşekkür ederim.
Hadi hadi.
Ben kaçar.
Ben kaçar.
Can kaçmış.
Beraberlik sarmıyor. Kazansak ya.
Hmm, aynen aynen.
Triplere giriyor. <laughs> Triplere giriyor. Elindeki sıvı ne? Elindeki sıvı. Bak buraya. O Spike sen değil mi?
Adam.
Spike A'da düştü.
Abi. Hayır ya. Ya hayır.
Kaybettik.
Kaybettik.
Ya da kaybettik. Yine mi comeback atacağız yoksa? Oo! Oo! Oo!
Baksana ooo.
Son kişi çok güzel oynuyor. Bayağı iyi oynuyor.
Hı.
Görevin daha bitmedi.
Tamam.
Aa, çığırdı.
Ayakta
Şuna gitti. Kaybettik. Ne oldu?
Ne oldu lan?
Ne oldu? Hiç kimse izlemiyor ya.
Wow. Ataberk oyunda.
Ne?
Harika.
altı sıfır.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ay ben böyle işim ya. Ataberk ben seni... Neyse tamam. Halo'dan artık.